Merhabalar, Türk İşaret Dili dersimizin ülkeler ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz ilk ülkemizle başlayalım. Türkiye. Türkiye. Bulgaristan. Bulgaristan. Yunanistan. Yunanistan. Makedonya. Makedonya. Romanya. Romanya. Rusya. Rusya. İran. İran. Irak. Irak. Mısır. Mısır. Dubai. Dubai. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan. Suriye. Suriye. Fas. Fas. Hindistan. Hindistan. Pakistan. Pakistan. Japonya. Japonya. Kore. Kore. Çin. Çin. Azerbaycan. Azerbaycan. Ermenistan. Ermenistan. Gürcistan. Gürcistan. Kazakistan. Kazakistan. Özbekistan. Özbekistan. Belarus. Belarus. Ukrayna. Ukrayna. Polonya. Polonya. Almanya. Almanya. Fransa. Fransa. İtalya. İtalya. İspanya.
İspanya, Portekiz, Portekiz, Norveç, Norveç, İsveç, İsveç, İsviçre, İsviçre, Belçika, Belçika, İngiltere, İngiltere, İrlanda, İrlanda, Hollanda, Hollanda, Amerika, Amerika, Kanada, Kanada, Brezilya, Brezilya, Arjantin, Arjantin, Meksika, Meksika, Avustralya, Avustralya, Avusturya, Avusturya, Hırvatistan, Hırvatistan, Finlandiya, Finlandiya, İsrail, İsrail, Afrika, Afrika. Türk İşaret Dili dersimizin ülkeler ünitesini burada bitirdik. Bir başka ünitede tekrar görüşmek üzere.